Fenerbahçe, Ademola Lookman'ı yedi nokta beş milyon eurosu peşin bir nokta beş milyon eurosu garanti bonus ve geri kalan altı milyon eurosu da zor, kolay bonus olmak üzere on beş milyon euroya dört beş sezon için ikna etti. Sarı lacivertliler, Atalanta'ya ise on milyon eurosu hemen beş milyon eurosu sezon bitmeden ve geri kalan onar milyon euroluk taksitleri ise gelecek sezon devre arasına kadar, iki bin yirmi altı yılı bitmeden ve gelecek sezon bitmeden, iki bin yirmi yedinin Haziran ayına kadar, ödemek için teklif sundu. L O O K M A N ve Fenerbahçe M A N Ş E T T E Atalanta ise taksitlerin kesinlikle iki bin yirmi yedi yılına sarkmasını istemiyor. iki bin yirmi altı yılı bitmeden kırk beş milyon euroluk ödemenin tamamlanmasını talep ediyor. En dikkat çekici gelişmelerden birisi de Ali Koç'un banka teminat mektupları için devreye girmesi, Fenerbahçe'ye Lookman için uygun şartlarda banka teminatları hazırlamasına rağmen Atalanta'nın ikna olmaması. Gelen bilgilere göre Atalanta adına görüşmelerde bulunan Başkan Antonio Percassi, Fenerbahçe'de hem bu yaz hem de gelecek yaz başkanlık seçimi olacağını söyledi. Lookman için öngörülen taksitlerin bitmesi için belirlenen tarih aralığında belki de iki kez başkan değişikliği olacağını savundu. Gelen bilgilere göre Fenerbahçe'deki bu yaz yapılacak erken seçim ve gelecek yaz yapılacak olağan seçim şu an için Atalanta'nın Lookman'ı Atletico Madrid'e satmak istemesinin anahtarı.